Ben şunu sormak istiyorum. Ee, depremle birlikte Türkiye zayıfladı mı? Bunu söyleyebiliyor muyuz? İkincisi e, herhangi bir olası iktidar değişikliğinde e, Türkiye'nin uluslararası vizyondaki projeleri, politikalar özellikle Türk dünyasına politikaları mesela Karabağ meselesi, mesela Zengezur meselesi gibi çok önemli meseleler e, bir şeye uğrar mı? Bir e, akamete eee yani Türk dünyası bir duraklama dönemine girebilir mi? yani sizin bu konudaki yaklaşımınız nedir? Yoksa Türkiye artık bir kurumsal bir devlet mi? Yani bir devlet geleneği mi var? kim gelirse gelsin değişmez mi bazı ana politikalar? Ana politikalar elbette değişir. Sadece biz o diyorlar ya ya bir millet iki devlet falan bunu kimse demiş, kimse söylemiş. Zaten bu bir millet. Bu, bu, bu millet, o millet bu milletti, bu millet o milletti. Burada bir, bunu kimin sadrından bağlamak, filan yani filan falan filan filan şey dedi diye filan şey olmaz. Ama Türk halkı, Türkiye ve Azerbaycan münasbetleri orada burada yaşayan bir milletin, bir halkın üzerinden bu münasbetleri hiç zaman pozulmayacak. Min iller Hatta çalışıldı bunu pozmağa da ayrılım ayrımcılık salmağa da komünist dönemi biz yaşadık. Türkiye bir belirli dönemlerde e, bayağı, Şahin Bey Bu Amerika'nın güdümünde, Avrupa'nın güdümünde bir NATO'nun böyle derki arka bahçesi ama bütün zamanlarda bu millet e, aynı millet olarak kaldı ve tarihçe kalacak. Ama ben o gün bizim öz bu, bu öz bir cümle kurdum. Aslında deprem bizim arkamızdan dağımızı apardı. Türkiye bizim arkamızın dağıydı. Bizim arkamızdan dağ çok. Deprem doğrudan Türkiye'ni xeyli derecede zayıflattı. Xeyli. Bütün hem iç hem de dış siyasetten e, içeriden ve dışarıdan xeyli kuvveleri bayağı dedim ya hamı bu depremi öz xeyidine kullanmağa çalışacak. Amerikası çalışacak, Avropası çalışacak, Rusiyası çalışacak ve Türkiye'nin içerisinde, ki Azerbaycan'da da böyleleri çok ya. Yani. Türkiye'nin içerisinde de bu vaziyeti kullanıp Türkiye'nin o genel siyasetini belirli sıfatlara yön, yöneltmek isteyenler de olacak. Ben o gün burada bir e, yazı hakkında danıştım. Bu Ali Babacan'ın bir e, müracaatı olmuş dediler ki e, bütün o Türkiye e, depremle bağlı yardım eden milletlere öz Twitter'ında ya bilmiyorum Facebook'ta her milletin öz dilinde yapmış. Orada Azerbaycan yokymuş. Sormuş öyle demiş ki biz aynı milletiz. biz bir özümüz kendimiz kendimize teşekkür yapamayız. Bu da bir doğru anlaş e, değil. Ama mesela ne özü yanlış var. Burada bir e, böyle bir yazı yazmışlar. Çünkü Ali Babacan'ın bir e, belki de yanlış üzerinden Türkçe Azerbaycan münasbetlerine bu boyda halal getiren yazılar yazmak ondan sonra bunu ihtimalleştirmeyin. E, Hala indiki Allah'a hiç olmaz. Ben, ben orada dedim. Arkamızdan dağımız gidip ve Türkiye bu deprem meselesinde biraz da ister istemez bazı e, aksamalar olacak. 100 olacak. Ha biraz da aşırı aksamalara uğrayarsa o zaman bütün dünyanın her yerinde Azerbaycan'la bağlı, konkret Karabağ'la bağlı, ne bileyim bu genel böyük siyasi proseslerde Azerbaycan hakkında konuşan herkes Türkiye'nin düşünerdi. Ki orada Türkiye'de var. Öyle mi? Sabah Türkiye'nin gücü biraz sarsınarsa, gücü biraz o evvelki gücünden e, e, Türkiye geri çekilme olursa o zaman e, bazıları bizim üstümüzden ayaklayıp geçerler. O bakımdan çok ciddi elbette ki bunun e, hatta iktidar değişiminde bile e, her zaman böyle olmamış ki e, mesela ki bu Karabağ Savaşı, e, biz buna ikinci Karabağ Savaşı deyik de, öyle mi? Birinci Karabağ Savaşı'nda Türkiye e, bir daha direm Türk halkı bu millet her zaman bütün gücünle destek olup yanında olup ama hükümetler istemese devletin o devlet erkanı istemese bu şeyler olmur. Birinci e, Karabağ savaşında Türkiye bize indiki desteği verebilmedi. O demek değil belki de vermeyi verebilmediler. Niye? Çünkü o yönetim ayrı yönetimiydi. idi. Ve ikinci Karabağ savaşında tarihinde ilk defa yani bu belediye son döneminden sonra e, bu 30 illik müstakiliydi. ilk şahs e, Sayın Erdoğan ve bütün Türkiye'nin devlet erkanı Azerbaycan ne isterse yaparız deyip arkamızda yanımızda oldu. Aslında bizim o e, galibiyetin esas o sebeplerinden ve o hem mənəvi hem de siyasi bakımdan o idi bizi galip eden galip yaparan. Bu 44 gün savaşında. Ona göre e, elbette değişimler olacak. mütləq olacak. Ha iktidarlar değişer. Bəlkə də indikindən daha belə deyək ki, ə, daha ciddi dəstək olur. Azərbaycan üçün, Türk dünyası üçün bu Türk dövlətlər birliyinin o bir sadiş bağladılar. Bu Türk dövlətlər nəsaad qoydular. Türk dövlətləri birliyi münasətətlə belə bir şey var. Daha çox onun daha da gəlişməsi üçün, daha da belə deyək ki, o qarşılıqlı əlaqələr də bəlkə də ə, daha çox cəhətlər olar. Ama elə də ola bilər ki, bunların hamısı askıya alınır. Baxdı döyün zamanı döyün. Türkiye'nin de böyle bu kadar özünün problemleri falan ve bunlardan geri çekilme de mümkündür. Yani biz seçimler olmadan o yeni gelecek e, kurulacak da, hükümetin siyasetinin hansı istikametlere e, hesaplandığını hesablandığını görmedikçe indiden prognoz vermek çatındı. Ama ben sadece biz e, arzu edebiliriz. E, ben umarım ve dilerim ki indiki kadar en azı Türkiye-Azerbaycan münasibetleri ve Türk dünyasının indiki kadar kalacak ve umarım ve dilerim ki biraz da ondan öne geçsin. Ama e, hala ki seçki olmayıp, hala ki depremin yaraları sarılmayıp ve bu depremin ümumiyetçe e, deprem üzerinde de bu seçimler Türkiye'nin ümumiyetçe haosu da para bilir. Ve onda da dış kuvvelerin xeyli maraq Yani Türkiye buradan haosa girerse, ağır haotik bir duruma girerse o zaman ölçenin Allah göstermesin ölkənin ee, parçalanması, bölünmesi filan da gündeme getirilə O bakımdan hem de ona görə mən indiki zamanda bu seçim məsələsini doğru bulmadım. Ama yine de deyirəm ki Allah'tan xeyirlisin. Ee, deprem zayıflattı mı Türkiye'yi sizce konumunu? Çok zayıflattı, çok. Şuna bilmedi. Bakın aşağı yukarı milyonlarla insan evsiz eşsiz kalıp milyonlarla 20 milyon belki 30 milyon bilmiyorum. Bu, bu, bu Türkiye'nin az kala yarısı. Evsiz seçti kalıp. Bunların işi yok, gücü yok. Bunların indi bakın eee biraz kenardan işten dıştan yardımlar gelir, destek gelir. Biraz yavaş yavaş bu yardımlar destekler sen diyecek. Ve indi o kadar insanların evle temir olunması, ya onlara yuva kurulması, onların gündelik o ihtiyaçların e, ihtiyaçlarının ödenmesi ve gittikçe o yardımlar azaldıqca kenardan gelen yardımlar. İçeride vəziyet getdikçe gerginleşecek. Ve Türkiye'nin indiki o iktisadi potensialı filan yani o arazilerin özünde de bütün iktisadiyet mevhub olup gedib. Ve az kadar Türkiye'nin üçte bir hissesi elə bil ki yeniden kurulmalıdır. Ve bütün bütün o infrastrukturla bütün bildiğimiz ne var hamısı. insanlara ev yuva kurmaktan, açdan işe kadar her şey yeniden hem de devamlı temel. Bu çok büyük bir indi e, kenardan bakan da devlet var. Devletin de gücü bir yere kadar. Ona göre e, çok zayıfladı Türkiye. Çok. Ve onu da indi Ankara'da, İstanbul'da ve hem de bu kadar da dayanmıyor. Ha, bu e, depremler ardı gele gele gele. Sabah bir gün ne olacak? E, ve bir daha diyelim. Içer, i̇çerideki ve dışarıdaki bile de, düşman, bizi Türk'ün düşmanları özlərini, özlərini necə aparacaqlar bu prosesdə? Və bir daha deyirəm, Allah göstərməsin, Türkiyəni bu vəziyyətdən, vəziyyəti qullanıb Türkiyəni xaosa sürükləmək istəyi çıxır mərtəə. O baxımdan Türkiyənin vəziyyəti, yəni dediyim, bir daha deyim, əvvəlki o depremə qədərki Türkiyə deyil hər halda. Çox zəifdir.